Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde köklü mutlak değerli denklemler. Kitaplarımızda sayfa 60 ikinci sorudan başlıyoruz. Bize karekök içinde 2x eksi 3 eşittir x eksi 3 demiş. Bu tarafta sol taraftaki karekökten kurtulmak için kare alırız arkadaşlar ki eşitliğin diğer tarafında karesini almak durumundayız. Ve böylece sol taraftaki kökle kare birbirini götürür arkadaşlar. Sol taraftan 2x eksi 3 eşittir x eksi 3'ün parantez karesi gelir. Bu kareyi açarsak arkadaşlar bu karenin açılımı a eksi b'nin tam kare açılımı vardı hatırlarsak. Neydi? A kare eksi 2ab artı b kareydi. Bu bizim bilmemiz gereken tam kare açılımıydı. O zaman x kare eksi 2 çarpı x çarpı 3 artı 3'ün karesi düzenlersek bu denklemimizi x kare eksi 6x artı 9 gelir ki diğer tarafta da 2x eksi 3 vardı. 2x eksi 3'ü öbür tarafa gönderiyorum. Eksi olarak geçiyor. 2x eksi 3 zaten eksiydi. Artı olarak geçecek. X kare eksi 6x artı 9 vardı. Eksi 2x geldi. Eksi 3 de artı 3 olarak geldi. Dolayısıyla düzenlersek x kare eksi 8x artı 12 yapar. Şimdi arkadaşlar bu denklemin ne yapmamız lazım? Çarpanlarını ayırmamız lazım. Hemen aklıma 6 çarpı 2 geliyor. Eksi 6 çarpı eksi 2 olsun ki eksi 8x'i elde edelim. O zaman bu çarpanlara ayrılmış hali bu denklemin x eksi 6 çarpı x eksi 2'dir. Ki buradan da arkadaşlar 0'a eşitlersem x eşittir 6 gelir. X eşittir 2 gelir. O zaman çözüm kümesi 2, 6 olur. Diğer soruya geçiyoruz. Diğer bir soru. Üçüncü sorumuz. Yine köklü bir denklem. Bu köklü denklemi şöyle çözeceğiz. Önce düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bu köklü ifadeyi bu tarafa atalım. Artı olarak geçsin. 4'ü de bu tarafa x'in yanına atalım. Yani x eksi 4. Köklü ifade buraya artı olarak geçecek. Kök içinde 3x artı 6 geldi. Şimdi baktığımızda ne oluyor arkadaşlar? Bir önceki sorunun çözümü gibi her tarafın karesini almamız lazım. O zaman her tarafın karesini alırsam kökten kurtarmış olurum. Ki kökle kare gider. Bu tarafa 3x artı 6 gelir. Diğer tarafa ise arkadaşlar kare alırsam tam kare açılımıdır yine bu. X kare eksi 8x artı 16. Artık bundan sonra yapmam gereken şey denklemleri düzenlemek. Yani 3x de artı 6'yı öbür tarafa atıyorum. Ve buradan x kare eksi 8x artı 16 denklemim vardı.
Eksi 3x eksi 6 eşittir 0 haline geliyor. Ve buradan arkadaşlar x kare eksi 11x artı 10 eşittir 0 yapar ki yine bu denklemi çarpanlarına ayırırsam 10'a 1'den tabii ki eksi 10 eksi 1'den çarptığımızda yine artı 10 yapıyor. Ve görüyorum ki buradan x eksi 10 çarpı x eksi 1 geliyor. İşte arkadaşlar bu denklemin çarpanlarına ayırdıysam ben 0'a eşitlediğimde ya x eşittir 10 gelir ya da x eşittir 1 gelir. O zaman bu denklemin çözüm kümesi yine küme parantezi içinde 1, 10'dur. Yani iki elemanlı bir çözüm kümem vardır arkadaşlar. Ve bir sonraki sorumuz yine kitaplarımızda 5. soru olarak geçiyor. Şimdi bu soruda <coughs> evet, bu arada bir hapşırık hastam oluyoruz. Çok yaşayın dediğinizi duyar gibi. Sağ olun. Hep beraber diyelim. 5. sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada diğer sorulardan farklı olarak küp kök görmekteyiz. Şimdi ben bir şey sormak istiyorum. Küp kökün içi 2 olsa o zaman küp kök 2 eşittir küp kök 2 bulur muyuz? Evet. O zaman şu iç taraf, yani küp kök kalktıktan sonraki taraf kök içinde bu sefer karekök içinde x artı 7 eksi karekök içinde x eksi 1'i ne yapmamız lazım arkadaşlar? 2'ye eşitlememiz lazım. Şimdi burada ne olacak? Burada arkadaşlar köklü ifadeleri var. Burada da 2 var. Şimdi ne yapmamız lazım? Burada köklü ifadelerden kurtulmak için yine kare alacağım. Her tarafın karesini aldığımda işte burada biraz dikkat etmem gerekecek. Çünkü köklü ifadelerin karesi. Şimdi burada hangi formülü kullanacağım yine? A eksi B'nin şuraya yazalım. Burada yer tutmasın. Evet. Kaleme geçelim tekrar. A eksi B'nin tam kare açılımını bilmemiz lazım ki onu yazdık az önce. A kare eksi 2 çarpı A çarpı B artı B kareydi. Bu denklemi uygularsam o zaman kök içinde x artı 7'nin tam karesi eksi 2 çarpı kök içinde x artı 7 çarpı kök içinde x eksi 1. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, bu formülü açıyorum. Sonra artı kök içinde x eksi 1'in karesi ve eşittir 4. Şimdi kökle kare gidiyordu arkadaşlar. O zaman buradan x artı 7 geliyor. Eksi bu çarpım durumunda aynı kök içinde olduğu için bunu x artı 7 çarpı x eksi 1 alabilirim. Paranteze alayım. Parantez x eksi 1.
Ve buradaki ifadeden kök içinde x eksi 1'in karesinden kökle kare yine gidecek. X eksi 1 gelecek. Eşittir 4. Şimdi yapmam gereken şey bu ifade düzenlemek. X, x daha ne yapar arkadaşlar? 2x yapar. Evet. Buradan 2x gelir. Güzel. Artı 7 eksi 1 daha 6 yapar. Ve burada eksi 2 çarpı kök x artı 7 çarpı x eksi 1'i hala daha tutuyoruz. Eşittir 4. Şimdi ben derim ki şu köklü ifadeyi olduğu gibi karşıya atayım pozitif olarak. 4'ü de bu tarafa atayım. Eşitliğin bir tarafında köklü ifade kalırsa diğer tarafında da denklem kalırsa çözüm kolaylaşır. Şimdi 2x artı 6'nın yanına ne geliyor arkadaşlar? 4 eksi 4 olarak geliyor. Bu taraftaki eksi 2 kök içinde x artı 7 çarpı x eksi 1 öbür tarafa artı 2 olarak geçiyor. Kök içinde x artı 7 çarpı x eksi 1. Burayı düzenlersem burasının 2x artı 2 yaptığını görüyorum. Ki arkadaşlar bu iki parantezine alındığında x artı 1 gelir ve ne görüyorum? Buradaki 2 ile sadeleştirebileceğimi görüyorum. X artı 7 çarpı x eksi 1. Ve burada sadeleştirme yaptıktan sonra bizim daha önce yaptığımız, aşina olduğumuz denklem çözümleri geliyor. X artı 1 eşittir karekök içinde x artı 7 çarpı x eksi 1. Bunun da çözümü arkadaşlar yine nedir? Her tarafın karesini almaktır. O zaman x artı 1'in karesiyle kök içindeki bu ifade x artı 7 çarpı x eksi 1'in karesini aldığımı düşünüyorum. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Kare ile kök kalkıyor. Bu x artı 1'in karesinin açılımından şu geliyor arkadaşlar. Şuraya yazayım. X kare artı 2x artı 1. Buradan kök kalktığı için burası da x artı 7 çarpı x eksi 1. Evet, uzun bir soru oldu arkadaşlar. Çünkü iç içe iki tane kök vardı. Şimdi bu ifadeyi düzenlersem arkadaşlar, bu ifade düzenlendiğinde ki ben bunu en son hali şöyle yazayım buraya. X kare artı 2x artı 1 eşittir. Bunları dağıtırsam arkadaşlar x kare, buradan x kare gelecek, buradan eksi x gelecek, buradan artı 7x gelecek. O da 6x yapacak. Şuraya yazayım. 6x ve buradan eksi 7 gelecek. Şimdi bu en son denklemi düzenlendiğimde ki ikinci dereceden bir denklem çıkıyor karşıma. Ama x kareler aynı olduğu için gidiyor arkadaşlar. 2x artı 1 eşittir 6x eksi 7 idi arkadaşlar. Diyorum ki 2x'i buraya atarım 6x'in yanına. 6x eksi 2x. Eksi 7 de 1'in yanına artı 7 olarak geçer. O zaman benim en son bulduğum sonuç arkadaşlar 4x eşittir 8. O zaman buradan x eşittir 2 gelir. Evet, uzun bir soru oldu. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdiki sorumuz mutlak değerli bir soru arkadaşlar. Ne diyor bize? Arkadaşlar mutlak içinde x artı 3 eksi 12 mutlak x artı 3 eksi 13 eşittir 0 ifadesinin bize çözüm kümesini soruyor arkadaşlar. Evet, bu soruyu yapalım. Şimdi bu soruyu nasıl yapıyoruz? Bir kere mutlak x artı 3'ü t olarak alıyoruz arkadaşlar. Evet. Alalım mutlak x artı 3'ü t olarak. Diyoruz ki mutlak x artı 3'ümüz t olsun. O zaman bizim karşımıza şöyle bir denklem çıkıyor. T kare eksi 12 çarpı t eksi 13. Yani soru t kare eksi 12t eksi 13 eşittir 0. İkinci dereceden denkleme geliyor ki bunu da çarpanlarına ayırırsak eksi 13'e 1 t t ve buradan t eksi 13 çarpı t artı 1 yapar ki bunu 0'a eşitlediğimizde t'nin değeri buradan 13 gelir ya da t'nin değeri buradan eksi 1 gelir. Biz neye t demiştik arkadaşlar? Mutlak x artı 3. O zaman soru şuraya geldi. Mutlak x artı 3 eşittir 13 ise bir çözüm ya da mutlak x artı 3 eşittir eksi 1. Yalnız biz bir şey biliyoruz. Mutlak değer dışarı asla negatif çıkmaz. Onun için bu mutlak x artı 3 eşittir eksi 1 denklemimizin arkadaşlar ne oldu? Çözüm kümesi boş küme oldu. Çünkü buradan çözüm kümesi boş küme gelir. Şimdi burayı çözdüğümüzde ise x artı 3 mutlak içindeki bu ifade 13 olarak dışarı çıkıyorsa ya x artı 3'ü artı 13'e eşitliyorduk ya da x artı 3'ü eksi 13'e eşitliyorduk. O zaman buradan artı 3'ü öbür tarafa atarsam x eşittir 10. Buradan öbür tarafa atarsam x eşittir eksi 16 gelir. Demek ki benim çözüm kümem arkadaşlar eksi 16 ile 10 elemanlarından oluşuyor. Evet, geçiyorum diğer bir soruya. Yine mutlak değerli böyle bir soruda şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Birçok çözüm yöntemi var ama ben size pratik olarak şunu söyleyeyim. Bu denklemlerin ikisinin de pozitif olduğunu düşünerek bir çözüm yapın. X artı 5 eşittir 2x artı 4. Bir de bu denklemlerden birinin negatif olduğunu düşünerek çözüm yapın. X artı 5 eksi parantezinde 2x artı 4. Şimdi bu çözümü yaparsak x'i öbür tarafa atarsam 2x eksi x 5 eksi 4. Evet, x eşittir 1 geldi. Sonra bu denklemi çözüyorum. X artı 5 eksi 2x eksi 4 yapar. Buradan eksi 2x'i öbür tarafa x'in yerine atarsam 3x yapar. Artı 5 eksi 4'ün yanına eksi 5 olarak geçer. 3x eşittir eksi 9 yapar. Buradan da x eşittir eksi 3 gelir. O zaman benim çözüm kümem ne oldu arkadaşlar? X eşittir 1, x eşittir eksi 3. O zaman arkadaşlar eksi 3'e 1'i alırım. Şimdi bunun başka bir yolu da şudur arkadaşlar ki bu biraz uzatıyor.
Mutlak değer kare alındığında, her iki tarafın kare alındığında kaybolur, gider. İşte o zaman burada ikinci dereceden denklemlerle uğraşacaksınız ki sizin bu işlem kalabalığına girmenizi istemiyorum. Ve bunu ne diyoruz arkadaşlar? Bu soruları çözerken, evet hepsini sildik sorunun. Güzel oldu. Burada ne vardı? Mutlak x artı 5 vardı. Diyoruz ki bir pozitifli olarak düşünün bu soruları. Şu kareyi kaldıralım. Bir de negatifli olarak düşünün. Yani x artı 5 eşittir 2x artı 4. Bir de x artı 5 bu ifadenin negatiflisini düşünün. Çözüm yapın diyoruz. Evet. Bir sonraki dersimizde heyecanla bekleyerek görüşmek üzere diliyorum. İyi çalışmalar. Sınavlarınızda başarılar.